Merhaba arkadaşlar. 2022 yılının gelmesiyle birlikte Sim'e de yeni bir güncelleme geldi. Şimdi bakıyoruz, bir senaryo eklemişler. New Year, New Hustle demişler. Yeni yıl, yeni koşuşturmaca demişler. O ne temaları varmış? Gelecek, yetenek ve kariyerden bahsetmiş. Şimdi hemen şöyle view diyoruz. Bakıyoruz ne diyor? Dediğimiz gibi işte yeniden başlığımızı atmışlar. Süreyi koymuşlar. Aynen burada diyor. Yeni kararlar almak için geç değil diyor. Yeni başlangıçlar yapmak için henüz geç değil diyor. Yeni yılı kutladıktan sonra diyor işte hayatımızı yeniden şekillendirebilirmişiz. İşte yetenekler kazanabilirmişiz. İşte aynı zamanda hayatımızda büyük değişiklikler yapabilirmişiz. Bunun için ne gerekliymiş? Bir young adult veya da older diyor. Adult da yapabilirsiniz tabii ki. Sim. Yani çalışabilir düzeyde olacak bir sim. Çünkü diyor ki burada da 25.000 simoleon'a sahip olacağız. Bir yetenekte 5. seviyeye ulaşacağız ve kariyerimizde de 3. seviyeye ulaşmamız gerekiyor. Şimdi bir de Kore kıyafetleri eklediler sanıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben şimdi sim yapma aşamasını geçeceğim. Yeni bir save olarak başlayacağım çünkü. Kore kıyafetleriyle bir aile yaratacağım. Bir karı koca yaratırım. Başlarız. Bakalım hızlı bir şekilde de bir videoda da bunu halletmeyi düşünüyorum. Aileyi yarattıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir sim yaptım. Şöyle araziye indirdim. Önce tabii bir ev indirdim. Galeriden indirdim. Öyle kendim yapmakla uğraşmadım. Gerçekten dış tasarımı güzel yapılmış. Ama nedense galeriden indirdiğimde boş geldi. Tabii çok fazla da uğraşmak istemedim. Zaten mevcut param da yok. Hani evi indir. Evin içerisine şöyle bir küçücük bir mutfak koy, bir koltuk, bir televizyon, bir klozet, bir lavabo koydum. 199 milyonum kaldı. Aynı zamanda şöyle bir ortaya davet edeyim kızımı. Gelsin. Ona güzel kıyafet giyelim. Çok sıcak olduğu için şimdi yazlık kıyafetini giydi haliyle. Kore kıyafetini göstermek istiyorum size. Bu şekilde güzel bir kıyafeti oldu. Şimdi bununla bir şey yapsam, böyle bir fotoğrafını çekip aslında hashtagle şeye de koyabilirim. İnternet sitesine de Instagram sayfama da koyarım The Sims'i etiketleyip. O yüzden buradan ona kendisine bir poz verdirmek istiyorum. Bakalım poz verebilecek mi bu kıyafetle? Çünkü elleri kıyafetin kabarıklığından gözükmeyebilir. Ve kıyafeti de bozabilir ki zaten bozdu da. Hiç gerek yok. Ama kendisi şöyle bakayım, selfie çekebilir. At Instagram story deyince Bakıyorum ama yine de güzel bir poz yakalayamadım galiba. Neden olmasın? Aslında bunu şöyle görüntü alırsam böyle arka planı ben Photoshop'la sanki Kore'de bir yerin fotoğrafını çekiyormuş gibi de yapabilirim. Olabilir. Evet, şimdi hedeflerimiz doğrultusunda ilerleyelim. Kitap alacak param yok. Hemen işe girmem lazım. Telefondan iş bulayım. Şöyle ben kolaylaştırmak istedim challenge'ı. Kendime MasterChef şeyini aldım. Aspiration'ını aldım. Yemek zaten kendim için yemek yapacağımdan cooking'im artacak. İşi de cooking üzerine almak istiyorum. Hemen buradan find job diyorum. Şuradaydı. Find job diyorum. Cooking üzerine de almak istiyorum. Aynı zamanda yeteneğimiz de o şekilde gelişir. İşte o şekilde 3. seviyeye ulaşır bence bir an önce. Şuradan seçelim şimdi. Culinary, işte bunu seçmek istiyorum. Hemen başlıyorum bu göreve. Zaten pazartesiden cumaya çalışacakmışız 5 gün boyunca. Evet, aldık. İşe gidecek miyiz? 2 gün boyunca işe gitmeyeceğiz. Çünkü cuma günündeymişiz. Bu bizim için kötü oldu. Çok da paraya ihtiyacımız vardı. Aslında bunu yapsaydık. Near, komşu savaşı varmış. Bunu kapatıyorum ben şimdilik. Evet, gördüğünüz gibi 25 bin milyonumuz olacak. Yetenekli 5. seviyeye ve 3 level'lıkta bir kariyer yapmamız gerekiyor. Karnımız acıkıyor. Bence biz bir yemek yapmaya başlayalım. Şöyle lunch yapalım. Bunu da böyle mac and cheese ama çok da paramız yok. En iyisi biz peynir grilleyelim. Öyle yapalım. Şöyle biraz da ben süreyi hızlandırayım. Çünkü zaten challenge boyunca yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Oldukça da hani eve bayağı bir yatırım yaptık ama içi bayağı bir zevksiz döşeme oldu. Olsun. Hemen yaptık, bitti. Ne kadar bir seviye artışı sağladık. Yani neredeyse ikinci seviyeye gelecekmişiz. Bunu bence ye. Yiyebilirsin. Tabii bir şeyimiz yok, masamız yok. O yüzden koltuğumuzda yiyeceğiz. 12 tane takipçimiz olmuş. Tabii onu şey attık ya böyle Instagram'a fotoğraf olsun. Buradan şey yapabiliriz. Televizyon izleyebiliriz. Watch Channel derken buradan da Cooking Channel'ını izlersek daha hızlı cooking level'ımızı arttırmış oluruz. Hemen şimdi 2 bile yapabiliriz biz onu. Welcome Wagon diyor. Misafirlerimiz gelmiş. Onları karşılayalım. Gelsinler içeriye. Invite neighbor. Bir kişi mi geldi sadece? Televizyon izlemeyi bırak. Tabii kızımızın adını da hiç söylemedim. Çünkü ismini de otomatik koydum. Kathleen Rollins'miş. Kathleen, komşunu içeriye davet ettin ama henüz onunla bir şöyle thanks for coming demedin.
Bull Gelna.
Sana kek getirmemiş mi?
Huh.
Niye getirmemiş? Ama kaba herif. Kek getirseydi iyiydi.
Sabao.
Karizma yeteneğimizi de geliştirmeye başladık.
Zagalazi. Sol. Obe.
Tabii biz yine Cooking Channel'ımızı izlemeye devam edelim.
Shinoi.
Oturduğun yerden izleyebilirsin aslında. Bak komşun da gelir yanına oturur. Hemen bir festival bildirimi geldi. O da bakın gelecek küresine bakıyor.
Hana.
Komşumuz maymun iştahlı herhalde.
Naka. Sawada.
Maymun taklitleri de yapıyor.
Karenzi.
You're not Lunkez. You can't.
Skeeves.
Yatak odamız bile yok arkadaşlar.
Shari.
Bu kanepede yatıp uyuyacağız.
Lohane. Loopspe. Brogan.
Çünkü paramız bitti. Yatak alamadık. Aslında bir tane yatak atabilirdim gibime geliyor. Yatak çok mu pahalı bir şeydi? Böyle tek yataklar ucuz olabilir. Neden olmasın? Şurada garaj yapmışlar ya. Ya da ne bileyim şuraya mı yatak atsam? Bakıyorum şimdi yatak fiyatlarımızda. Aa, yatak alamıyoruz. Kesinlikle alamıyoruz yatak. Evet. Şurada sadece toddler yatağı var. Kötü oldu.
Kinaba.
Neyse, komşumuz yemek yapıyor bize. Serve yapar inşallah bayağı. Onu da dolaba atarız. Biz yeteneğimizi geliştiriyoruz. Yaşasın. Güzel. Hemen 2 olacak birazdan. Fırında bir yemek yapıyorsun. Ne yaptın bize? Aa, tatlı yaptın. Tatlı getirmedin ama en güzelini yaptın. Şu an aferin. Tebrik ediyorum seni. Bozulma payı var mı? Var. 9 saat içerisinde. Olsun. Akşam olmadan ondan da hüpletiriz. Level 2 olduk bile Cooking'de. Çok iyi. Şu an Inspires'da odaklanmışız da ama o da çabuk bitti. O zaman ben bunu call to meal diyeyim.
Ooh.
En azından komşun da yesin, sen de ye. Birlikte sohbet de edebilirsiniz gibime geliyor. Thanks for coming diyormuşuz hala daha.
Fonsa. Sure.
Tamam, maybe next time diyor. Gelecek sefere diyor. Ne bekliyorduk ki yani belki gelecek sefere. Kızımız evet temiz yapmadık ama gayet temiz, gidip tabakları yıkıyor. Bunu o zaman kaldırıp koyamıyor muyum dolaba? Niye? Biz yapmadığımız için mi? Bunu da o zaman yıkayalım. O zaman biz artık pazar bakayım ne istiyor? Prepare food or mix drinks diyor. %25'i tamamlanmış. Yemek yapmamızı istiyor bizden. O zaman biz serve dinner diyelim. Şöyle onigiri yapmaya çalışalım. Belki uzun sürer ve onu tamamlayabiliriz görev olarak. Bunu tamamladıktan sonra ben biraz bir arka plana geçeceğim. Ve pazartesi gününün iş dönüşüne gideceğim ki like cooking, tabii ki hoşlanmalısın yemek yapmaktan. Çünkü senin hayatın bu olacak. Yoksa biz böyle yavaş yavaş oynamaya devam edersek ben bu bir videoda bu şeyi bitirmek istiyorum çünkü. Bu senaryoyu. Evet yaptık. Bitti. Complete oldu. Hatta iki tane aspiration göre %75 olmuş. Tane olmamış. Tamam, hiç sorun değil. Hemen bir serve dinner daha böyle uzun bir uğraştırıcı olacak. Mesela 25 simeliyormuş. Bundan yaptıralım.
2 Cooking Meals Inspires bir şekilde 2 tane, onu hazırlayamadık. 5 mükemmel yemekte 2 tane hazırlayabildik. Tamam. Bunu da hazırladıktan sonra muhtemelen şunu... Aa, bu tamamlandı. Harika. Bunu tamamlamış olduk. Belki buradan da bir şeyler tamamlarız. Keşke inspired olabilseydik. Duş almadık ki yani. Duşumuz bile yok. Evet, o da 3 oldu. Onları bence buradan al, dolaba koy. Bunu komşun getirdi diye taşıyamıyorsun. Bunu clean diyelim o zaman. Bunu yıka. Yıka, biz uyuyalım. Saat 10 zaten tam senin uyku zamanın. Ve pazartesi iş dönüşüne bir anda ışınlanalım. Pazartesi iş dönüşüne ışınlanmayı düşünmüştüm ama veri kaybı yaşamak istemedim. Çünkü ben şimdi karnım acıktı. Hani yani pazartesi sabahı kahvaltısını hazırlayacağım ya. Tabii ki yeteneğim gelişecek. Hani yeteneğim bir anda 5 olarak göstermek istemiyorum. Zaten yani oyun bugün pazar gününde, cumartesi günü itibariyle seviye 3'e taşımıştık. Akşam saatlerinde şunu %100 yapabilmek için 2 yemek yapmıştık ve bayağı bize bir artı sağladı. Şimdi bile 3'ün neredeyse hemen şey yapıyoruz, ortalıyoruz. Yemek excellent durumu da gidiyor. Excellent meals 5 oldu. Inspired olamadık, fokuslandık. Inspire olur olmaz hemen tekrardan bir yemek yaptıracağım. Bunun için acaba kendimizi böyle bir check edersek inspire olur muyuz? Bilemiyorum. Bunu bir yıkayalım.
Yamu, Hupate, Jiwa,
Yani inspire olmanın yolu şurada aslında. Şu ayna. Şunları bitirmemiz lazım. Bol bol aynayla kendimizi check edersek belki inspire oluruz diye düşünüyorum.
Snurza, Snurza, Lustish, Thora, Nace.
Bunu öne alabilsek çok iyi olur. Hile katmak istemiyorum. Şunları hemen sol mouse tuşuyla geçiştirebilirim aslında. Freshen up diyelim. Kendine baksın. Şu an hijyenimiz de azalmış. Bence bir ellerimizi yıkayıp dişlerimizi fırçalarsak bu sorunun da üstesinden geliriz. Sadece iletişim, freshen up demeyeyim bir daha. O flörtöz hale git. Aa, bu confident yaptı bizi. Inspire olamadık. Bir daha ellerimizi yıkayalım. Hijyenimiz artsın, bir daha yıkayalım. Ondan sonra yemek yapmaya devam edelim bence. Serve lunch'lardan paramız da suyunu çekecek ama tofu tacos yapabiliriz. Aa, yapmasaydık keşke. Tüh, televizyon izleseydik çok iyiydi. Televizyonu izleyerek de odaklanabiliriz gibime geliyor. Neyse bunu yapsın. Geri kalanını da bu 3. seviyenin geri kalanını şeyle dolduracağım. Televizyon izleyerek.
Evet, bunu hemen dolaba atıyorum. En azından bir aspiration'ımızın bir görevini bitirdik. Hemen gelelim buradan yine Cooking Channel'ımızı izleyelim. Inspire olursak kalkıp yemek yaparız. Ben biraz süremizi 3'e alayım, hızlandırayım.
Oh.
Tabii ne kadar hızlandı, ne kadar bize katkısı oldu belli değil. Ama bakın 4. seviyeye gidiyoruz Cooking'de. Flörtöz olduk. İstemediğimiz şeydi bu. Şimdi fine oldu. Bir dakika. Bir dakika, evimizden birileri gelip geçiyor. Şaka mı bu? Çok hızlı geldi geçti ve kaçırdım.
Uh-huh.
Göremedim kesinlikle. Tamam, yine biz 3. hızımızla ilerleyelim.
Mm. Huh.
Eskiden 3. hızı alınca televizyon kanalları böyle karışırdı, cızırtılı olurdu. Şimdi o olmuyor. Bu güzel bir şey. En azından televizyonda ne oynadığını görebiliyoruz. Hala fine seviyedeyiz. Bu hiç iyi bir şey değil. Inspire olmayı bekliyorum. Level up aldık arkadaşlar. 4. seviye bir skill'imiz oldu. Cooking skill'imiz oldu. Cooking yeteneğimiz oldu. 5'e çok az kaldı. 5. 25 milyon nasıl yapacağım çok merak ediyorum açıkçası. Kendime keşke bir resim çerçeve şey alsaydım. Tablosu alsaydım. Resim ve bütçeme ek gelir yapabilirdim. Bak birileri bizi dikizliyor. Dikizliyor. Aslında onu gidip dövebiliriz. Kavga edebiliriz onunla. Ama şu an o bizim işimize çomak sokmuş olur. Tamam, şöyle yapayım o zaman. Bu gecenin gidişatı belli. Televizyon başında yemek izleyerek geçireceğiz. Pazartesi iş dönüşü bu sefer kesin görüşüyoruz. Evet, ilk terfimizi aldık geldik. Promosyon ne kadar olduk? 581 milyon mu? Kabus gibi 25 milyona nasıl ulaşacağız biz? Cooking skill'imizin 2 olmasını istiyormuş. Cooking yeteneğimizin ikinci seviyeye. Ve average kısmındayız. Fakat genelde hemen ilk terfilerde ne kadar average olursa olsun terfi veriyor. Muhtemelen bu şimdi 2 olduk. 5. seviyeye gelmemize gerek yok. 3. seviye yapacaktık bunu. Pardon. Sim Rich kim arıyor? Ay, bu beni şey etti. Şimdi diyor ki level 3 of any career. Any career'de 3 level, tamam, çok kolay. Bunu da yaptıktan sonra o kariyeri de tamamlamış olacağız. Cooking yeteneğimiz hala daha 4. seviyede, çok az 5 kalmış, %89. Onu halledebiliriz. Fakat 25 bin simoleonu yapmak çok uzun sürecek. Çünkü fatura da geldi. Bakın 362 simolyon fatura ödüyorum. Sanırım benim ev bana çok büyük geldi. Burada hemen kısa yolu var. Ne gerek var bu kadar büyük bir eve diyebilirim aslında. Böyle build kategorisine girerim. Şöyle birazcık önce bir çatıyı yıkarım. Çatı zaten bedava, para bile istemiyor bizden. Bu kadar büyük ev yapılmaz. Ne gerek vardı yapmışlar. Şöyle bunu biraz paraya döndürelim. Bakalım böyle 25 bin milyonu yakalayabileceğiz mi? Yakalayamayacağız tabii ki. Rüyalarda buluşuruz. 25 bin milyon.
Böyle bu odalar, oda oda yıkamıyor muyum ben bunu? Ne gerek var öyle? Al işte bak bunu böyle yapacağım. Gitti. Bu da gitsin. Ne gerek var? İyi de duvar duvar yıkılıyorsunuz. Siz nasıl bir ev yapmışlar sizi böyle ya? Gerek yok canım size. İstemiyorum böyle. Şu odayı da kaldır bana. Gerek yok. Bunu da istemiyorum. Bu odaya da gerek yok. Ay minik minik odalar yapmışlar. İnsanlar hiç yorulmuyorlar galiba bu kadar odalarla uğraşıyorlar. Ben bu kadarını yapınca beni afakanlar basıyor. Hiç sevmiyorum bu kadar şey yapmayı, uğraşmayı. O yüzden hazır evleri seviyorum. Mesela şimdi Strawberry Challenge'ımda gri jenerasyonun evini yapmam gerekecek. Nasıl yapacağım diye düşünüyorum. Buna da gerek yok. Hatta sana da gerek yok. Gerek var ya bu kadarına. Geri kalanı yeter. Hayret. Sen nesin? Sen dur orada. Sen de dur. Sana da gerek yok. Aslında sen de çok gereksiz yapmışlar. Giren çıkan belli değil. Buna da gerek yok. Buradaki kapıya da gerek yok bence. Bak şimdi. Her şeyi sattım bir anda. Bu merdiveni satarsam çok para yapar mı acaba? Hiç para yapmıyormuş. Bedavaya bana oraya merdiven koymuşlar. Sen bile belki de ne kadar gereksiz bir duvarsın şurada. Niye öyle seninle bu hayatı karartmışlar, zindana çevirmişler ki evi? Bilmiyorum. Hatta seni bir duvar böyle tıkta yapsak bile çok güzel olursun, çiçek gibi. Vallahi. Buradaki duvarı da çok gereksiz koymuşlar. Ne gerek var? Dümdüz yapsınlar işte. Zaten görüş alanımı etkiliyordu. Bir de size ben şimdi çatı koyayım. Böyle olmadı tabii bu. Çatısız bir ev olmaz. Değil mi? Şöyle. Ben de çok güzel çatı yapabilirim yani. Niye yapamayayım ki? Bak şimdi. Döndüremiyorum. Bir dakika, bir şey oldu oyunuma. Takıldı. Ha? Gel bakayım seni bir çekeyim. Çekemiyorum. Bir şey oldu oyunuma. Çektim işte. Senden bir tane de kopya yaratırım. Böyle koyarım. Bakayım. Bir tık aşağıda oldun. Çünkü seni böyle çekeceğim. Sonra böyle de bir tık kaldıracağım. Bir oldun. Tamam. Evet, bir durmuyorsunuz ama yeterli. Öyle durmanız da yeter. Şimdi bir tane de şundan almak istiyorum. Bakayım, bunu böyle bir çevireyim. Çevirdim. Bunu da böyle uzatayım kocaman. Bunu da böyle alayım. Bunu da böyle batırayım. Batıramadım. Çok yukarıdaymışsınız. Böyle ötekinden şey durdunuz. Böyle sen de bir tık aşağıda dur.
Duramadın. Neden öyle oldun? Tamam ya işte öylesiniz, tamam. O zaman bunu bir tık daha batırabilir miyim? Batırdım işte. Niye batırmayayım? Bundan mı kullanmışlar? Neden kullanmışlar? Bunun siyahı bence o. Harika. Harika. Şu duvarı boyayabiliyorsan bir duvarımızı boyayalım böyle. Hop. Mis gibi oldu. Mis gibi ev oldu işte ya. Birden 8.000 liramız oldu. Harika. Tamam, bu bizi idare eder şimdilik böyle. O zaman ne yapıyoruz? Gel bak, evin yüzü gözü açıldı. Vallahi bir ortalık ferahladı ya. Şimdi cooking'e devam edelim. Durumun nasıl? Durumun karnın aç. Bence bir have dinner. Şöyle spagetti yapabilirsin kendine. Böylelikle 5. seviye olabiliriz gibime geliyor. Neredesin? Dışarıda mısın? Aa, kapı gitti ya, tabii ki doğal olarak kapıyı da böyle silmiş vermişiz. Ben sana böyle ucuzundan bir kapı koyayım ben şimdi bak. Bu çok güzel bir kapı. Bak harika. Hem böyle aslan başlı hem ucuz. Hadi gel o zaman spagetti yapmaya devam ediyoruz. Spagetti ile 5. seviyeye ulaşacağız. Bir dakika, burada da bir tane senin aynın var gibi ya. Aynı tipsiniz şu an. Aynı modelsiniz resmen. Bu da mı acaba cooking kariyeriyle uğraşıyor? Çok pislettim. Bak buraları temizleyelim sonra. Evet, level 5 yaptık. Nihayet. Cooking kariyeri, yani cooking yeteneğimiz, yemek yeteneğimiz seviye 5 oldu. Karnımızı da doyurmuş oluyoruz. Kapı da çaldı tekrardan. Biri biri komşularımız gelip gelip duruyor. Sosyalleşmemiz açısından iyi. Ama bize para getirmiyor tabii ki bu durum. O yüzden biz ne yapıyoruz? Yedik içtik, uykumuz var. Bence burada bir dişlerimizi fırçalayalım yemek yedikten sonra ve yatalım. Yatıyor olmak bizi salı sabahı da işe götürür. O zaman şöyle bir iki tane nap diyeyim ki ardı ardına uyusun. Evet, sabah 6.30. Şöyle tabak bırakmışız ortaya. Onu temizleyerek başlayalım. Sonra tuvalete gidelim. Hijyenimiz azalıyor. Ellerimizi yıkayalım birkaç kere. Sonra artık bir şeyler yiyelim. Şu dolabımızdakileri satıyor olabilseydik iyiydi. Kendimize bir pankek yapalım. Tabii bu bizi işe götürür mü? 9'a yetişebilir miyiz pankek yapıp? Şu el yıkamayı sileyim. Gerçi onu da kullanmışız. Neyse, hijyenimizi biraz doldurdu. İsmimizi yine unuttum. Kathleen. Hadi bakalım, biz saat 9'da işte olacak şekilde o yemeği yapıp yemen lazım. Saat 8 oldu. Tamam, yemeğimizi yiyebiliriz. Evet, bir saat sonra işte ol uyarımız da geldi.
Hemen onu da ye. İşe git. Aslında iş sonrası görüşürüz demiştim ama yine içim rahat etmedi tabii ki. Bir oynanış kaçırmak istemiyorum. Hani 25 milyonda yapılmayacak şey değil. İşe git gel, işe git gel. Bütün bir hafta sonucuna bakabiliriz. Onu nasıl, yani ben arka planda oynamam lazım. Bayağı benim için uzun bir süreç olacak. İşe gidiyor bizim kız. Evet, Kathleen 128 milyon alarak geldi. Gördüğünüz gibi excellent seviyeye ulaştık fakat terfi alamadık. Bu muhtemelen şimdi Thursday'deyiz. Yani Tuesday'deyiz. Cuma, Salı, Wednesday, çarşamba günü terfi işini halledeceğiz. Sen duşun altında yıkanabilirsin aslında. Shower in the rain'de bakalım. Sen şurada. O bizi dikizleyen adam. Ne işi var? Yine dikizlemeye gelmiş. Elinde şemsiyesiyle bile geliyor yani. Pes, senin için camları mı kaldırayım? Nereye gidiyorsun? Böyle gel bakayım buraya. Go here diyorum şu an. Zaten bunda kavga etmişiz. Bakın kırmızı durumuna düşmüşüz bile. İyi bak, iyi bak. İçeride ne göreceksin? Orada televizyonun arkası var. Görecek hiçbir şey yok. Hadi kızım bak, adam gidiyor, kaçıyor. Bir onunla bir kavga ettiğini göreydik iyiydi. Neyse, sen onu da kaçırdın. Tren kaçtı canım. Yine yemek yiyeceğiz. Artık bizim yemek yapmamız bir işe yarayacak. Pardon, tabii unuttum. Şunu hemen onu halledeceğim. Grand meal yapabilirmişiz. İstersen bir hem dinner yapalım. Bu bizi birazcık uğraştırabilir de şeyimiz de belki %100 yaptırabilir bir kere de.
Oh.
Aa, inspired olmuşuz ve inspired bir şekilde yemek yapıyoruz. Yaşasın, bir şeyimizi tamamlayacağız şunu. Aspiration görevimizi.
Shani. No.
Aa, tabii yağmur altında yıkandık diye mi oldu acaba o? Neden oldu? Umarım değişmez. Yemek sonuna kadar bu değişmezse çok güzel, bunu da tamamlamış oluruz. Hadi Kathleen, başarabilirsin bunu. Tamam, pişti o. Hadi al artık. Al bak, birazdan happy olacağız. Şurada yeşillik görüyorum bak. Tamam, harika. Onu da yaptık. Yemek yiyebilirsin aslında. Milestone complete diyor. Evet, onu gördük. Complete oldu zaten o. Yenisi açıldı işte. Captain Cook. Cook a gourmet meal. Gurme bir yemek yap diyor. Sonra earn silver dinner party. Yemek partisi ver diyor ve bir silver madalya kazan diyor. Madalya dediğime bakmayın işte. Silver olarak bitir diyor o görevi. Zorlu. Oraya bırakıyorsun tabağı ama öyle olmuyor işte be güzelim. Kokuşuyor, sonra ev pis kokuyor. Ve bu adam hala bizi takip ediyor, dikizliyor. Gel bakalım hemen şurada basalım biz bu adamı. Şöyle hızlı bir şekilde gelirsen.
Bu sefer yakalayacağız gibi onu. Tamam, evet, okey, niye buradasın falan filan oldu işte. Adam da kaçtı gitti. Tamam, biz artık yatıp uyuyalım. Sonra çarşamba gününün iş dön... Tabii yemeğimiz ne oldu? %75 oldu. Sabah kahvaltısıyla o %100 olur. Biz de yine terfi alarak döneriz. Çünkü zaten bu excellent durumda. Senaryo complete mi dedi? Ve promosyon aldık. Nasıl senaryo complete oldu? Gerçekten de bitirmişiz. Outcome diyor. Kariyerinde 3. seviye oldu. Evet, doğru. Okey, bitti. You have completed the scenario diyor. Game time elapsed 5 days oynadık. Bir de 9000 simoleonumuz vardı. Acaba böyle arazi değeriyle falan arazinin değeri aslında 18.000'di galiba arazinin değeri. Arazi değeriyle birlikte herhalde 25.000 simoleon oldu bu. Aa, çok iyi. Harika, güzel. Tamam, bu görevi de hızlıca bitirmiş olduk. Ben de nasıl 25.000 similyon yapacağım diye düşünüyordum. Evet, yemek yeteneğimiz 6. seviye. Promosyon aldık geldik. Kariyerimiz 3. seviye. Ve şimdi zaten miksoloji istiyormuş. Bar almam falan gerekirdi. Bara da para vermeyeceğim bu durumda. Çok çabuk bitti ya. Değil mi? Ne kadar hızlı oldu. Çünkü çok basit senaryolar yapıyorlar. Bizleri çok zorlamıyor açıkçası bu mücadeleler. Demek ki ben yani şuraya küçücük bir göz oda yapsaymışım şu kadar. Şuraya bir mutfak, buraya yine bir böyle hani televizyon, bir koltuk, tekli koltuk, bir de bir uzun yatak uzatsaymışım bile daha çok parayla başlamadan bitecekmiş yani challenge aslında. Evet, bu challenge'ın da yani challenge demeyelim aslında, challenge bile değil. Çok basit bir şey bu. Tek oturumluk bir oynanış. Bu senaryonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim.
Mr.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Valarafe.